Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine kardeşimle beraber Kusturan Çark adlı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Mahvolduk. Umarım bugün şans benden yana olur arkadaşlar.
Geçen bölüme çünkü 95.000 like attınız arkadaşlar. Sadece 75.000 istemiştim ama siz 95.000 attınız. O yüzden serinin devamı kaldığı yerden devam ediyor. Buna da yine böyle 75.000 atarsanız bunun bir sonraki bölümü yine gelecek. Yorumları okudum. Herkes çok eğlenmiş. Herkes çok gülmüş.
Doğru. Ben de okudum. Ben de biraz
bayağı gülen, eğlenen var arkadaşlar. Böyle eğlenceli içerikler de yapmamız gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Umarım gerçekten eğleniyorsunuzdur. Bunda da eğlenirsiniz inşallah. Bu arada geçen videoda ben hiç ceza almadım.
Aynen, Aynen.
Hiç almadım. Bakalım bu videoda alacak mıyım?
Çok şanslıydı, çok. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben.
Yemedi.
Biliyordum böyle yapacağını. Döndür görev çarkını. Dediğimiz gibi görevlerden bak bir karakterle birinci olacaksın. İstediğin karakteri seç.
Tamam.
Eğer bu görevi yapamazsa 2 tane mega kutu açacak. Eğer içinden karakter çıkmazsa cringe çarktan cezasını yiyecek. Evet, Nita'yı alıyor ve Nita ile beraber başlıyordu.
Ah yalan dünya. Buraları koyacağım mı?
Spike al. Ye Spike'ı. Ye. Ye onu. Lan kaktüs var. Ye onu.
Kaktüs varmış. Aldım ben.
Adam kaçmıyor ki senden.
Kaçmaz.
Vay, şekil şukulda yapıyorsun adamlara.
Ne Oğlum.
Ama adam vuruyor seni. Hem ayıya vuruyor hem sana vuruyor.
Olsun, canı sağ olsun. Ama aldım onu. Ay alamadım. Ya 280 can.
Gel cringe çarka gel. Evet, ödeme başarılı oldu. Şimdi önce 80 taş gelecek. Sonra mega kutu. Ne yazdı lan? O kadar hızlı yaptın ki. Şurada 60 taşlık mega kutu var.
Gördüm.
Onu da aç.
6 yazdı.
Allah'ım ya.
İyi ki onu açtırdın bana.
Yine mi Poco?
Poco.
Taş,
1, 2, Poco.
Yine ben.
Ya yürü git ya.
<laughs> Oğlum bu taş kağıt makas yapmayı bilmiyor ha. Sana söylüyorum. Çevir çarkı. Hiç zeki değilsin taş kağıt makasta ya. Hiç. Shelly ile hesaplaşmada 3 ulti doldur. Mümkün değil. 3 ulti doldurursan eğer helal olsun ya. Yendim, kabul ediyorum.
Bak bu beni alır. Alırdı, kaçtım o yüzden, gördün mü?
Aynen aynen. Dolmak üzere. Doldu. Doldu. Evet. At işte ultiyi. Tamam. Bir adamın kafasına atsaydın o ultiyi bir daha yarısı dolacaktı, biliyorsun değil mi?
Evet biliyorum. Allah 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 Allah.
Lan vur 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 adamı. Oğlum ya gerçekten üzülüyorum sana ya. Kusturan çarkta sana üzülüyorum cidden. Aç aç aç.
Açıyorum, hazır mısın?
Hazırım tabii.
6.
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya.
Ya bugün beni mega kutular kurtaracak.
Tamam daha açma, daha açma.
Bugün cezayı abim çekecek.
Daha açma, tamam.
Abim.
Tamam. Hadi taş kağıt makas.
Beynini okumalıyım önce.
<laughs> Taş kağıt makas.
Başla.
Yine ben. Makas yaptım.
Oğlum nereme okuyorsun ya? Çevir, çevir.
Çok sinirliyim.
3 kişi öldüreceğim. Bunda bir şey yok. Ya bunu yap bari ya. Hayır bunu yap, bir şey yapabildiğin insanlar görsünler senin. Sen Yueko'sun. Kendine gel. 3 kişi öldüreceksin.
Biliyorum.
Biraz acele et. Bak onlardan birini sen alabilirsin.
Aldım.
Almadın.
Ay almadım, dur.
Almadın. İşte olay mahalline erken yetişebilecek durumda olman lazım. Oğlum şurada 5 kişi kalmış. Biraz bir şeyler yapman lazım. 3 kill alacaksın.
Ya ben zaten kaybetmiş bir adamım, anladın mı? 3'te 3 yapmam lazım. Ben artık saldırgan bir tavırla hop.
Atacak sana ulti.
Bundan bana ne yani?
Oğlum dur, ne yapıyorsun?
Ölmek...
Tamam.
Ah bir kill.
Ulti.
Ya öldür, tamam öldür.
Olsun.
Yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok. Aç mega kutularını.
Ya alamadık yani.
Aç. Bir 30 taş çek. Şu anda 2 tanesi sayılıyor, bas.
Basıyorum.
Bas. 3 tane açıyorsun ama 2 tane sayarım.
5
Bu 1. Bu 2.
5
Ceza. Nihayet.
5.
Gerçi üçünden de 5 çıktı. Fark etmez. Gel şimdi ceza çarkına gel. Oradan güzel bir ceza belirle bakalım.
Ya ben oynamıyorum ya.
Bas.
Benim moralim bozuldu ya.
Ne? Yarım kase yoğurtlu ketçap.
Ketçap diye bir şey yok. İcat edilmedi.
<laughs> Git yoğurdu kaseye getir.
Ketçap diye bir şey yok ya.
Ben hazırlayacağım sana. Şimdi mahvettim onu. Oo, acılı ketçapmış bu. Acılı ketçap. Yoğurtlu ketçap sever misin?
Hiç yemedim.
Gerçekten mi?
Hiç yemedim. Hayatımda hiç yemedim.
Bence aşırı kötü değil. Yoğurdumuz burada arkadaşlar. Ketçapı sıkabildiğim kadar sıkıyorum yoğurdun üzerine.
Nasıl sıkabildiğim kadar sıkıyorum. Tamam.
Sıkabildiğim kadar.
Tamam. Tamam sıktım bıraktım tamam. La tamam. Tamam şşt, ciddi ciddi tamam la. Güzel karıştı. Iy, kokusu şu an aldı beni.
Biraz kaşık ye, ondan sonra devam edeceğiz. Ye bakayım. Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel değil ama çok da kötü de değil yani.
Video boyunca yiyeceksin onu. Ben dediğim zaman yiyeceksin. Hadi.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben mi aldım?
Hadi be.
Oh be.
Hadi be.
Oh be.
Neyse sen ye, sen ye. Ha tamam, ben çeviriyorum.
Makasa yeter ya dedim.
Sen ye. Orada ye.
Yoksa bana ne, ben kurban olayım ya.
4 kill al. 4 kill. 4 kill.
Ama
Hadi bakayım, başlıyorum abi.
ben niye istediğim karakteri seçemedim?
Ya seninkinin üzerinde karakter ismi vardı challenge'ında. Bende yoktu. 4 kill al yazıyordu direkt.
He, tamam.
Şu kar var ya, tam bir geri zekalı. Şu anda beni hapsettiğini falan zannediyor, düşünüyor. Bu arada ben 4 kill almam lazım. Ortada adam kalmadı. Lan ben robota odaklandım bir saniye. Bir dakika. Lan sana helal olsun.
Oha.
Bir. Tamam. <laughs> Çok saçma bir killdi ama. Dur, hepsini benim öldürmem lazım. Hepsini. Abi hepsini benim öldürmem lazım. Sen bir. Hayır.
Ultisi var. Ha gelmedi sana, güzel.
Tamam. Diğer ikisini de benim öldürmem lazım.
El Primo salak gibi ateş ediyordu.
Olabilirdi.
Abi ya, çok fazla böyle darladılar beni.
Aynen.
Cezamı dur, mega kutu açacaktım değil mi? Sen hiçbir şey yemiyorsun ki.
Ara ara atıyorum ağzıma.
O bitecek.
Tamam.
O tabağındaki yemeği bitireceksin. Ye şundan ya.
Yiyorum da.
Ye bir daha ye.
Bu yavaş yenebilen bir yiyecek.
Yarım kase bitecek. Tamam, yarım kase bitecek. Şu anda videodasın, farkında mısın?
Farkındayım.
Ya ne demek yani şey yavaş yene. O bitecek, cezan o senin. 4 yazdı lan. Lan bildiğin 4 yazdı ya. Bence bu arada ceza çekiyorum. <laughs> Çevirdim.
Çok hoşuma gidiyor. Hadi çevir.
Çevirdim. Bir bardak suya bir kaşık sirke dök ve iç.
Ceza çek. Ya böyle kolay bir ceza mı olur ya?
Ciddi misin? Kolay mı bu?
Kolay bu bence ya. Al bunu ye, ben sirke içeyim ya.
İkimiz de <laughs> cezalarımızı çekiyoruz. Bu arada ben sirkeyi hiç sevmem. Bir kaşık sirke muhtemelen şu kadar bir şeydir. Bayağı yükseldi şey yani. Hiç içmedim ha. Aa! Oğlum nesi bu? Oh!
O kadar kötü mü ya sirke?
Allah çarpsın bir diye bir denesene.
Tamam al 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 al. Kokusundan ben anladım, tamam.
Abi yok yok, ben bunu içmeyeyim.
Ben kokusundan anladım.
Sen onu yeme, ben bunu içmeyeyim. Nasıl?
Öyle şey olur mu? İzleyiciler de ne desinler sonra?
Bunu bitireceğim mi?
Tabii ben de bunu bitireceğim.
Oğlum kusarım.
İçiliyor mu?
Aa! Allah!
Abi iyi misin? Kestik.
Harbi çok kötüyüm. Allah çarpsın.
Vallahi.
Şaka yapmıyorum.
Sen geçen videoda...
Dur oğlum midem... Ben harbi kusacağım lan.
Çok mu kötüsün lan?
Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Ben mi kazandım?
Lan Allah'ım.
Arkadaşlar şansım geri döndü. Şansım geri döndü.
Abi bunu yapmam lazım. İstediğim bir karakterle hesaplaşmada birinci ol. Yapacağım. Gerçekten yapacağım. Lan Rico çıkmış lan. <laughs> Sıfır kupa.
Ben artık bir şey demiyorum arkadaşlar.
Eğer ben de bununla birinci olamazsam çekeceğim bütün cezaları hak ediyorum lan. Sıfır kupa Rico lan.
2 ile de çarpıyor muyuz?
2 ile çarpmıyoruz da hak ediyorum yani. Alan lan hayır.
Oh.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Hadi al onu. Alamadım seni ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Vallahi hiç beklemiyordum oradan bir Daryl çıkmasını.
Brock aynen Brock'a gitti. Güzel.
Ben bu robotu alacağım bu arada. İki kişi kaldı. Diğeri gaza ölme ihtimali bile var, biliyor musun?
Harbi ya.
Sen mi söylüyorum? Sıfır kupalarda çok gaza ölürler. Ki şu anda ben zaten 10'um.
Sen zaten 10 yüksün, 10 yüksün.
Şu anda beni öldürme ihtimali kalmadı yani. Öyle bir şey yok.
Aynen. 5 yük şele.
Tamamdır. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Lan oğlum ne oldu benim şansıma ya?
Ben çektiğim her şeyi unuttum. Şu anda keyifle izliyorum.
Anam. Shelly ile hesaplaşmada 3 ulti doldu. Şunu yapabilen yok artık aramızda.
Yayıldım.
Abi Shelly ile 3 ulti doldurmak kolay. Yapacağım ya 3 ulti.
Bul aynen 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 ulti güzel.
1. Tamam.
Güzel.
Sakin oynamam lazım. Tek yapmam gereken sakin oynamak. Bak. Şurada bir Shelly var.
Şöyle doldurursun. Daha sonra bunu bulun kafasına atarsın. Bir kere daha dolar. 3 oldu değil mi?
Görev kaçtı? 4 müydü?
Sen hiç öyle öl. Yok ya 3 bitti normalde.
Bitti mi görev?
Bitti bitti.
Allah Allah.
4 ulti.
Vay be. Şu an ağzım açık izledim seni ya.
Biz 4 almayı...
Colt bence aşağıda, haberin olsun.
5 ulti.
Çıktı aynen.
<laughs>
Güzeldi güzeldi güzeldi. Vur onu hemen robot gelmeden.
Ya biz bu işleri biliyorduk ya, anladın mı? Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Kaç etti ya? 4 mü etti? 4 kere mi peş peşe aldım he?
Tamam ya, sus ya.
Acıları çıkarıyorum arkadaşlar.
Gerçekten. Gerçekten susar mısın ya?
Acıları çıkarıyorum.
Ne 4 kilo alma?
Al. Yine gideceksin, Rico'yu alacaksın değil mi?
Al lan, barla alıyorum sana, al. Al.
Tamam.
Al hadi.
4 kill.
Yapacağım lan. Yapmazsam ne olayım lan? 1
O zaten AFK ya.
2 AFK.
Arkadaş şansa bakar mısın ya? Ben oyun oynadığım zaman çimenlerin arasından çıkarlar. Vur şuna, vur şuna.
Lan! Ağzını burnunu kırdım. Lan nasıl olabiliyor ya? Evet, açıyorum.
Gelmez.
Birincisinden çıkmadı lütfen <laughs> Allah'ım yarabbim.
Gelmez.
Bir kere daha ceza.
Oo.
Oo!
Ne kadar uğurladık, tamam. Ne geliyor? <laughs> Rosa.
Rosa, alt tarafı Rosa geldi lan.
<laughs> Yani. Ne, Jackie geldi, evet.
Jackie. Of, video da burada bitsin ya.
O kadar boşu boşuna ooo çektik.
Oo!
<laughs>
Bu tarafta Kusturan Çark'ın ilk bölümü var. Gidip izleyebilirsiniz. Burada bir karikatür var. Tıklayıp kanala abone olabilirsiniz. Yueko'yla da bir tane videomuz var onun kanalında. Yueko yazıp arama kısmına YouTube'da gidip ulaşabilirsiniz o videoya.
Abone olun.
Öpüyorum sizleri. Hoşçakalın. Bye bye.